E, biz terörle mücadelenin e, etkin içinde olan insanlarız. Bizi sadece insanlar dışarıda çöpçü diye görüyor. Tabii asıl kimliğimizi kimse bilmiyor. Bilmesinler de dert değil ama yani Türkiye e, halkının ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde olmadığı terörsüz Türkiye bana hayal geliyor. Yani bu resmen çözüm süreci değil, bölünme süreci diye görüyorum ben. E, toplumumuz uyumaya devam etsin. Yani bu benle olacak, senle olacak, iki tane üç tane vatanseverle olacak bir şey değil. Tabii ki asil e, kandaki mevcut duruşumuz, kudretimiz ama yani önemli olan toplumun bilinçli olması gerekiyor. Yani başka bir ülkede olsaydı insanlar ayağa kalkmıştı, hükümetleri devirmişti. Devleti devirmedi, bak hükümeti devirmişti diyor. Ondan dolayı yani kendi bir sahne kurmuşlar, oyun oynuyorlar. Bunun içine de Türkiye Cumhuriyeti ve şehit aileleri, gazilerimiz, bu yolda şehit olan diğer meslek grupları yok. Yani güzel insanlara ve bu yolda ölen, şehit olan insanlar ve aileyle beraber bunlar yokken kendileri bir sahne kurmuşlar, oyun oynuyorlar. Biz bu oyunun içinde yokuz. İnşallah bunu Türk toplumu ve milleti, harbiden de bu ülkeyi sevenler, bu uğurda kan ve şehit olanlar, onların aileleriyle beraber bu oyunu bozacağız.